Selamun aleyküm gençler, ben Arda. Artık böyle başlayacağım. Hani eskiden nasıl başlıyordum? Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar diye başlıyordum. Şimdi böyle. Selamun aleyküm gençler, ben Arda diye başlıyorum. Tamam, artık böyle başlayacağız diyorum. Yeni bir parkurla başladık arkadaşlar. Yeni bir parkur haritasıyla karşınızdayım. Burada YouTube falan bir şeyler yazıyor işte. Başlayalım biz hemen. Arkadaşlar ben dükkandayım. Hemen bir anda. Ben dükkandayım arkadaşlar, bayağı ses geliyor. Gördüğünüz gibi şöyle buradan böyle geçeceğim. Ben düşüyordum lan şuradan. Arkadaşlar şunu geçeyim. Tamam. Chest'te bir şey var mı bakalım. Kum var. Arkadaşlar araba sesleri falan. Müşteri varlar ya. Müşteri var, ne yapacağız? Ne yapacağız oğlum? Ne yapacağız? Allah Allah ya. Bayağı ses geliyor ya. Belki arkadaşlar duyamazsınız falan. Ama burada ne yapacağım? Dur ben ne yapacağım bir dakika. Ben buraya bir... Arkadaşlar bir dakika ben geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi game mode yapalım buraya. Game mode. Bir yapacağız değil mi bir? Yani game mode 0 ileri diyorum. Şimdi bakalım nereden nereye gideceğiz lan? Şuraya gideceğiz de nasıl gideceğiz? Tamam böyle hemen başlayalım o zaman. Arkadaşlar bayağı ses geliyor, özür dilerim. Ya çekecektim çekemedim. Game mode 0 diyorum, ileri diyorum. Bu nasıl bir şeymiş? Bu nasıl bir şeymiş? Şunu arkadaşlar yakalım gitsin şöyle. Sese bak ya, sese bak ya. Ben bunlardan bir şey yapacağım da gelecek. Aha. Bu boka yaramadı. Şöyle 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 gidelim. Allah. Allah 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 ekber.
Barış Pastanesi'nde.
<laughs> Tamam yapacağız, yapacağız, yapacağız. Tamam buradan hemen geçelim şöyle. Anne pastaneymiş ya, sıçacağım böyle şansa. İlla Allah belanı, Allah belanı, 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 belanı ya. Susun amıklar. Tövbe yarabbi ya Resulallah, küfür söyleyip duruyorlar sonra. Neden küfür söylüyorsunuz ya? Neden küfür söylüyorsunuz derler.
Lan pastaneymiş oğlum. Müşteri Barış Pastanesi, Barış Pastanesi. Allah bismillah. Oh, düşüyordu. Evet arkadaşlar. Buradan şuraya basalım. Buradan buraya gidelim. Tamam. Tamam hadi bakalım. Burası spawn point çekeceğiz.
Bilemiyor galiba da. Dur benim ablam.
Dur şu kumları bırakalım. Şunları sonra şöyle atalım.
Dursun eşyalar, git gel hadi. Getir buraya.
Evet, Allah dur, spawn point. Şuraya spawn point yazdık. İleri diyorum. Spawn pointimizi çektik şimdi. Buradan çıkacağız gideceğiz. Buradan çıkacağız, böyle gideceğiz. Evet, bak ben bu işlerde proyum. Allah bismillah. Tamam. O zaman spawn point çektik. Unutmadım. Tamam.
Lan okul bitmiş lan. Düşmüş mü lan sen?
Oğlum ne sesler var ya. Arkadaşlar özür dilerim. Ben püskürdüm. Tableti püskürdüm. Dur şimdi bak. Yapacağım, nasıl yapacağımı biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu alıp şuradan şöyle yapacağız. Teyzem gelmiş, yok gelmiş. Teyzemi bekliyorum. Hop. Oo işte bu. Ben oradan mı başladık? Ben buradan başladık. Yemin ediyorum kafam karıştı. Şimdi ne yapacağız burada? İnşallah gelmez. Ben de buraya spawn point çekeyim. S, bir dakika. S, P, A yazayım. Çıkar. İleri derim. Tamam. Hop. Ya, tamam bir şey yok. Çaktırma, çaktırma, çaktırma. Çaktırma. Şunu şöyle yapalım. Geç, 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 geç. Tamam, tamam. Çaktırmayın, çaktırmayın, çaktırmayın. Tamam, tamam. Spawn point çok güzel bir şey. Spawn point çok güzel bir şey. Hop. Oğlum nereye zıpladım? Nereye zıpladım? Nereye zıpladım? Nereye zıpladım lan ben bunu? Tamam çık oradan. Çıktı, çıktı. Çaktırma. Lan. Hadi geçti. Geçti. Tamam. Bak burada da kum varsa valla. Ne yapacağız lan bu kumlarla ya? Allah Allah.
Geç ya, geç ya, geç ya, geç, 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 geç. Yine atalım kumları şöyle. Ve yine spawn point, spawn point, spawn point. Spawn. Oğlum yanlış mı? Oğlum bağırmayın lan. Video çekiyorum. Tövbe yarabbim ya. Ha lan ya ebe seveceğim ya. Tamam ne ver ne ver ne. Ha. Oğlum. Dur. Bak, ileride ya işte bu kadar ya. Bu kadar mı yazmamız gerekiyor ya? Ha. Geç tamam. Tam bu artık zor gibi gelmiyor bana. Artık kolay geliyor. Çok çok parkurlar olabilir olacak. Çık çık çık. Çattırma çattırma çattırma. Çabuk bitsin hadi bu. Sonra şurada bir tane portal var. Oraya ışınlanacağız galiba. Kafamda bir şey yok değil mi? Şunu yöneltelim şöyle. Hop. Allah bismillahirrahmanirrahim. İleri dedik. Tamam. Hop. Ya yağmur yağıyor ya. Tamam biz de şey yaparız şöyle. Toggle. Bakalım. Ve tamam. Buraya da fire. İleri dedik. Double down yaptık. Tamam, yağmur dindi. Evet şimdi hadi geç. Hadi görüşürüz. Lan hayır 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 hayır. Sıçacağım böyle şansa. Oğlum ya. Portal oraya geldik. Tam geç. Oh be. Şimdi ne yapacağız dur. Abi burada hiç gözükmez çünkü ben güneşin altındayım. Buraya o zaman ben hemen yapayım. Spawn point ileri. Çünkü hiçbir şey gözükmüyor buradan. Tamam. Hayır.
Bağırmayın lan. Bağırmayın ya. Allah. Ne oluyor lan? Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Ben buraya yine bir spawn point çekeyim. Spawn point. Spawn point çektim ve başlamıyorum bir dakika. Bağırmayın lan, bağırmayın lan, bağırmayın. Allah bismillah. Lan bu game moddaydım değil mi? Tamam, buradan devam edeceğiz, çaktırmayın. Çaktırmayın, bağırmayın, bağırmayın, çaktırmayın, çaktırmayın, çaktırmayın. Lan karanlık ya, göremiyorum ya. Hele şu çocukların ağzı. Şimdi ağzı. Sus! Allah kardeşim bağırıyor. Şimdi bir dakika. Sonra buraya ben ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım. Ha. Game mode. Game mode 0 diyorum. Tamam. Kaç dakika? 10 dakika olmuş lan. Lan 5 dakika içinde tamamlar mıyız? Üşüyordum ya. Bu tarafa doğru mu gidiyoruz? Aynen galiba. Arkadaşlar burada kurtarıyoruz. Arkadaşlar bir parkurda sonuna geldik arkadaşlar. Bunun devamını çekeceğim. Görüşürüz. Abone olun. Abone olun diyorum. Hoşçakalın. Hadi görüşürüz.